Sen eğer kafayla kalçayı birbirinden ne kadar ayırırsan o kadar geri dönüş hızı kaybedersin. Hız kaybedersin ve denge kaybedersin. Bizim için denge çok önemli. Hızı da belirler bir yerde. Ne kadar dengeli olursan o kadar hızlı olabilirsin. Ama asıl anlatmak istediğim bu videoda kafa kalça dövüşürken ne kadar birbirinden ayrılırsa, yani şu bazıları çünkü omuzu almayı, adam omuzu almayı abartıyor. Ya da alttan geçişte yandan bak, alttan geçişte kalça kafa çok ayrı. Ama eğer sen hızlı olacak şekilde yaparsan, yani kafa kalça çok fazla ayrılmazsa hızlı olursun, dengede olursun. Bunları bilmek lazım. Hani çünkü bazıları alttan geçerken adam bu şekilde geçtiği için zaten kafayı verdi. Vermemesi gerekiyordu. Bir de kalçayla kafa arasındaki postürü bozdu. Sıkıntı. Postür bozulmayacak. Hani ben alttan geçeceğim diyelim. Direkt bu. Geldim. Hem adımları kullanacağım. Hem postürü bozmayacağım. Kalça kafa birbirinden ayrılmayacak. Ya da omuzu aldım. Yumruk geldi. Omuzu almalarda. Adımlı adımsız. Yani adımla da omuzumu alabilirim. Ama adımlı adımsız çok fazla kalça kafa birbirinden ayrılmayacak. Bunlar önemli ayrıntılar. Daha sonra ayrıntılı videolar gelir. Tamam.